Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Ercel ve Kerem Bursinin Hello dergi çekimlerinden daha bir görüntüsü gelmiş oldu. Herkesi şaşırtan, aşk dolu manzaralı bir görüntünü sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, Hanker çiftinin birbirinden güzel görüntüleri yine göz kamaştırmayı başarıyor. Ve ben de sizler için mükemmel görüntüler topladım ve video şeklinde sunmaktayım. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz ve böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu zaman kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Videolarımı like atmayı unutmayın.